Ferhat nereye gidiyorsun?
Sana ne?
Peki.
Çekil önümden doktor.
Çekilmiyorum. Çekilmezsem ne yaparsın? Yarın bıraktığın işi mi tamamlarsın? Ezeceksin mi? Nereye gidiyorsan seninle birlikte geliyorum.
Buradan bir yere kıpırdama sakın. Anlaşıldı mı?
Sen nereye?
Burada kalacaksın. Kaynanam seviyormuş. Soğanlı mı?
Kimsin sen? Şaka mısın lan?
Şaka ya. Şaka. Kamera şakası. El salla lan kameraya. Sallasana oğlum. Sana iki soru. Her soru 50 puan. 100 puanı alırsan kazanırsın. Anladın mı beni? Anladın mı lan? Pul biber var mı? Güzel. 50 puanı kaptın. Dök şimdi oraya. Bol dök.
Gelelim soru 2. Şahin Cigal nerede?
Öyle birini tanımıyorum ben.
İnsan ranza arkadaşını bu kadar çabuk mu unutur oğlum? Onca güzel anınız olmuştur sizin. Gece sayımından sonra tuvalette barbut. Açık görüşte yengeyi usulca öperken ağızdan ağza geçen sim kartlar. Yalan mı lan? Şahin Cigal nerede lan? Söyle.
Rasim abi bak ne yakaladım.
Kameranı kapat delikanlı. Bundan sonrası artı 18.
Sana bir şey soracağım.
Sor.
Hani ben kötüyüm ya, bataklığın biri. Her şeyi içine çeken. Sana gelme dedim. Niye geldin?
Bunu mu konuşacağız şimdi?
Bize ne yapacaklarına karar verene kadar yapacak bir şey yok.
Ne yaparlar sence? Öldürürler mi?
Azarlayıp salarlar herhalde.
Şahin Cigal kim?
Asker arkadaşım.
Hep böyle gıcık gıcık cevap vermek zorunda mısın acaba?
Tamam, veriyorum telefonu. Seni istiyor.
Beni arıyor musun Ferhat?
Aynen. Aynen seni arıyorum.
Ben şimdi bir toplantıdayım. Yarın seni misafir edeyim. Uzun uzun konuşuruz.
Uzun olacağını sanmıyorum ama.
Sen gerçekten dürüst bir çocuksun. En büyük zaafın da bu. Kişi karşısındakini kendi gibi sanırmış. Sen ne büyük bir yalanın içindesin. Hepsini bir bir anlatacağım sana. Görüşürüz Ferhat. Ha bu arada kardeşin için sevindim. Geçmiş olsun.
Oğlum hemen çöz.
Duydum telefonu. Şahin Cigal'i yani. Ne istiyormuş?
Bilmen gereken şeyler değil.
Öyle mi? Ben hiç öyle düşünmüyorum ama. Her seferinde seninle birlikte benim de kafamda silahlar patlıyor çünkü.
Evde oturursan patlamaz.
Kusura bakma evcimen değilim ben.
Ne yapmaya çalışıyorsun sen?
Hayatta kalmaya çalışıyorum ben.
Senin gibi yani. Seninle birlikte. Hoş sen yaşamak istiyor musun, istemiyor musun ondan emin değilim ama.
Sen bana fazla kafayı takma, işine bak.
Bakarım ben. Sen merak etme.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.